Dentofobide hangi yöntemleri kullanıyoruz? Hastanın güvenliğini arttırmak, süreci anlamasını sağlamak ve onunla birlikte bu süreci yönetmek hastanede verdiğimiz önemli değerlerdendir. Dentofobide kullandığımız psikolojik yöntemler içerisinde bilişsel davranışçı teknikler, maruz bırakma, sanal gerçeklik uygulamaları gibi teknolojiden faydalandığımız diğer terapi yöntemleri de ön plana çıkmaktadır. Hastaneye özel yöntemler içerisinde teknolojinin de faydasıyla beraber sanal gerçeklik uygulamalarını ön plana çıkartıyoruz. Sanal gerçeklik uygulamaları içerisinde bireyin bir diş kliniğine geldiği ilk dakikadan itibaren tüm serüvenini hastaya tekrar terapi ortamı içerisinde oluşturmaya ve bu korkunun üzerine gitmesine ortam sağlamaya çalışıyoruz. Bireylerin diş tedavisine gelmeden önce kendilerine uygulayabilecekleri yöntemler arasında olumlu imgeleme, meditasyon, nefes egzersizleri ve gevşeme egzersizleri bulunmaktadır. Bizler de danışanlarımızla birlikte psikoterapi seansları içerisinde aynı teknikleri uyguluyoruz. Hastanemizde uygulanan destek yöntemleri içerisinde danışanları algılayabilme, onların problemlerini görebilme, birlikte bu süreçte adım adım ilerleme ve onları sakinleştirme üzerine kurulu bir planlamamız bulunmaktadır. Profesyonel bir desteğe ihtiyacı genellikle kişinin kaçınmaları üzerinden görme eğilimindeyizdir. Eğer kişi korkularına bağlı olarak doktora gitmekten uzun vadede kaçınıyorsa ve diş problemlerinde ciddi problemler ortaya çıkıyorsa o zaman profesyonel desteğe ihtiyacı olabilir. Çocuklarda gelişen dentofobide ebeveynlerin tutumları genellikle açıklayıcı, korku dilinden uzak ve kapsayıcı şekilde olmalıdır. Bizler de hastanemizde çocuk danışanlarımızda eğlenceli ve oyun barındıran ortamlar, açıklayıcı süreçler ve onlarla küçük ödüller kurarak bu tedavi sürecini kolay hale getirmeye çalışıyoruz. Sizler de aklınıza takılan ve merak ettiğiniz soruları yorumlarda yazabilirsiniz.